Ankara Barosu'nun elemanları. Ankara Barosu'nun elemanları açıklama yapmışlar ve diyor ki herkes ceza alsın diyor. O mitinge gidenler, o mitinge uğrayanlar, o mitingin fotoğrafını çekenler, orada görev yapanlar, o bayrağın o alana girmesine müsaade edenler, işte o bayrağı taşıyanlar, onlar, bunlar ne yapacağız? İşte biz şey yapacağız, suç duyurusunda bulunuyoruz. Savcılarımızı da göreve davet ediyoruz. Arkadaşlar bundan neyi görüyoruz biliyor musun? Eğer eski Türkiye olsaydı bunlar bu kıçlarından uydurdukları suçlarla bu milletin evlatlarını zindanlara atacaklardı. 28 Şubat sürecinde aynısını yaptılar. Aynısını yaptılar 28 Şubat sürecinde. Kıçlarından konu uydurdular. Ardından o uydurdukları konuların üzerine bizim Müslüman Anadolu insanının evlatlarını oraya bağladılar ve onlarla beraber DGM'lerde yargıladılar. Bu adamlar özgürlük naraları atan ve bu adamlar avukat diye ortalıkta gezinen tipler. Bugüne kadar bu ülkeyle alakalı bir kere, bir kere böyle hani eskilerin tabiriyle yaralı parmağı işemediler. PKK'nın yürüyüşü için eylem yaptılar. Cumhuriyet Halk Partisi için eylem yaptılar. Cübbelerini giydiler, sokaklara çıktılar, darbe çığırtkanlığı yaptılar. Ondan sonra da karşımıza geçip özgürlükten, hürriyetten maval okudular bize. Bu adamlar. Şimdi kalkmışlar İstanbul Valisi Davut Gül'e de suç duyurusunda bulunuyoruz diye bir açıklama yaptılar. Sen şimdi böyle bir açıklama yapar, İstanbul Valisi Davut Gül'ün tam göğüs hizasına topu çıkarırsan o İstanbul Valisi Davut Gül de o topu alır, sizin 90'ınıza çakar onu. Bunun ardından Davut Gül de hemen paylaşımını yaptı. İstanbul, La ilahe illallah, Ayasofya fotoğrafıyla beraber paylaştı onu. Sayın Valimizi tebrik ediyorum. Yüreğine sağlık olsun. Bu milletin değerlerini, bu milletin mukaddesatını, bu milletin kıymetlilerini böyle bir makamdayken savunma cüretini gösterebildiğiniz için ve sizi oraya vali tayin eden Recep Tayyip Erdoğan'ın o dik duruşuna uygun adım attığı için İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'ü tebrik ediyorum. Allah gani gani razı olsun ondan. Bir insana Allah İstanbul Valiliği gibi bir makamı nasip eder.
Ve o kişi de o makamın hakkını verir mi, verebilir mi diye sorulursa al işte. Bu İstanbul Valiliği gibi bir makamın hakkı böyle verilir. 3-5 tane ne idüğü belirsiz, sayıları az, sesleri çok çıkan bu darbe çığırtkanlıklarına, bu darbe çığırtkanlarına, bu faşizm artıklarına İstanbul Valilik makamından verilebilecek en güzel cevaptı bu. Onun için Vali Bey'i tebrik ediyorum. Sağ olsun. Ama ben şunu merak ediyorum. Gel o avukata. Şimdi bu Ankara Barolar Birliği'nde bu suç duyurusunda savcıları göreve çağıran bu tipler, şu baroda görev yapan kişiler, yeşil bir bezin üzerine La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhid sözünü hilafet karşısı olarak gören bu Ankara Barosu, bundan 3 yıl önce 2020 yılında Yeni Kapı'da bütün muhalif kanadın katıldığı Kudüs mitinginde, Saadet Partisi'nin düzenlemiş olduğu Kudüs mitinginde ki orada Kemal Kılıçdaroğlu da var, Ahmet Davutoğlu da var, Ekrem'in imamı da var, öbürü de. O arada birisi daha var, onu tanımıyorum. Ama o da bir 3-5 milletvekili almıştı. Neydi bunlar? Demokrat Parti miydi? Neydi? Bir şeydi adı ama şeyde uyanıktır, severim onu. Acayip tüccardır. Cepte bir kuruş para yok, girdi masaya, aldı oradan 3-5 milletvekili. 10 numara tüccardır kendisi. Siyasetçi midir bilmiyorum ama tüccarlığı iyidir. Bütün muhalif kanadın hepsi o mitingdeydi. Ve o mitingde Yeni Kapı'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sponsorluğunda, Saadet Partisi'nin öncülüğünde yapılan Kudüs mitinginde aynen bu bayraklar açılmıştı. Ankara Barosu'nun yetkileri kalkıp da o mitinge katılan, o mitingi organize eden, o mitinge ev sahipliği yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni, Saadet Partisi'ni, o işte Gelecek Partisi'ni, Devasını, Revasını, hepsini görüp de onlarla alakalı bir suç duyurusunda bulunabildi mi? Var mıydı onda o yürek? Veyahut da o akıl yoktu. Değil mi? Yine aynı şekilde bu ülkenin kallavi ailelerinden bir tanesi. Hatta geçen hafta Suudi Arabistan'daki futbol maçı üzerinden Türkiye'yi böyle kaosun eşiğine getiren Koç ailesi, Ali Koç ve Koç ailesi ne zaman bir cenazeleri olsa 1800'lü yıllardan itibaren ailenin himayesinde olan hilafet sancağıyla, bak hilafet sancağıyla, hilafet sancağı nedir diye sorarsanız şu Mustafa Koç'un tabutunun üzerinde olan bayrak hilafet bayrağıdır.
Bak Mustafa Koç'un cenazesinde senin Kemal Kılıçdaroğlu'nda, bütün CHP erkanında, Koç ailesi de, Davutoğlu da ki o zaman Cumhurbaşkanı da hepsi o cenazedeydiler. Ankara Barosu ayağa kalkıp da Koç ailesiyle alakalı Cumhuriyet savcılarını göreve çağırabilir mi? Yetmeyemez, yemez, çağıramaz. Onlar halen daha bu ülkede kendilerini Ali Kıran baş kesen Anadolu evlatlarını da elinde imkan olmayan, güç olmayan mazlum ve güçsüz zannediyorlar. Onun için içmeyin o zıkkımı. İçmeyin. Bir ayılın, bir ayılın. Bu ülkede artık iktidarın kimde olduğunu bir görün.